Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Sizlerin aracılığıyla sesimizin ulaştığı tüm yurttaşlarımıza sevgilerimizi, saygılarımızı iletmek isterim. 27 Şubat günü DEM Parti İmralı Heyeti aracılığıyla kamuoyuyla paylaşılan Abdullah Öcalan imzalı açıklama sadece geçtiğimiz haftanın değil, Türkiye siyasi tarihinin en önemli çağrılarından bir tanesi. Başlı başına önemli bir adım olarak değerlendiriyoruz ve hemen aynı gün önce Türkiye İşçi Partisi'nin MYK'sı, ardından bu önemli gelişmeyi hep birlikte değerlendirmek üzere de parti meclisini toplantıya çağırdık ve 28 Şubat günü konunun geldiği aşama itibariyle partimizin görüşlerini, değerlendirmelerini, önerilerini içeren bir açıklamayı da kamuoyuyla paylaşmıştık. Ben bugün bu vesileyle bir kez daha tüm yurttaşlarımızdan mümkünse vakit ayırıp ilgili açıklamayı dikkatle incelemelerini, Türkiye İşçi Partisi'nin tavrı tartışmalarına ilişkin önemli bir metni hem değerlendirmek hem eleştirmek üzere tüm yurttaşlarımızın dikkatine sunduğumuzu paylaşmak istiyorum. Bugün burada yapacağım yeni değerlendirmelerde esas olarak temelini bu MYK ve parti meclisi toplantılarından çıkan kararlar üzerine alacak. Şunu açıklıkla ifade edeyim. Cumhur İttifakı'nın ortağı MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli tarafından ilk yapılan çağrıdan bu yana biz de süreci dikkatle ve olabildiğince özenle yakından takip etmeye çalışıyoruz. Gelinen noktada sürece ilişkin, sürecin içeriğine ilişkin malumatlarımız son derece sınırlı da olsa böylesi bir gelişmeye karşı değerlendirmelerimizi yapmak, süreci anlamak ve anlayabildiğimiz ölçüde anlatmak sorumluluğuyla karşı karşıya görüyoruz. Bir kere 27 Şubat tarihi itibariyle yapılan silahların bırakılması çağrısını ve bunun arkasından ilan edilen ateşkesi elbette olumlu karşılıyoruz. Bu ülkemizin en acil ihtiyaçlarından bir tanesi olan barışın tesis edilmesi çabasının heba edilmemesi gereken önemli bir fırsatıdır. Bu fırsatın değerlendirilmesi hiç şüphe yok ki bundan sonra atılacak samimi adımları Zorunlu kılıyor ve eğer bu adımlar atılmadığında nelerle karşılaşabileceğimize ilişkin maalesef acı bir tecrübeyle de karşı karşıyayız. 2015'te o zaman işleyen sürecin esas olarak iktidarın koltuğunu kaybetme telaşıyla, koltuğunu kaybetme paniğiyle önce buzdolabına kaldırılmasının ve bütün açıklamalarımızda bütün değerler bu nedenle bu tarihsel sorumluluğumuza uygun olarak hareket etmekten bugün de en küçük bir tereddüt göstermiyoruz. Çünkü bizim sırtımızı dayadığımız sosyalizm düşüncesi doğal bir sonucu olarak en ağır tehdit ve saldırılar karşısında bile halkların kardeşliğini, barışı, bizim ülkemizde de Kürt halkının eşit yurttaşlık başta olmak üzere tüm temel haklarını savunmaktan imtina etmemeyi bir görev olarak omuzlarımıza yüklemiş durumda. O yüzden bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da açık söylüyoruz, biz barış istiyoruz. Halklar arasında barış istiyoruz. Ülkemizde barış istiyoruz. Bölgemizde barış istiyoruz. Dünyada barış istiyoruz. Türkiye İşçi Partisi'nin siyaseti bir barış siyasetidir. Örneğin Türkiye İşçi Partisi'nin uluslararası politikada bir tane ilkesi olsa bu barış olur.
Tam bu nedenle nükleer silahlara karşıyız. Uluslararası askeri üslere, askeri harcamalara, silahlanma yarışlarına, NATO gibi askeri örgütlere, ülkemizin yabancı ülkelere asker göndermesine, başka ülkelerin askerlerinin bizim topraklarımıza gelmesine hep karşı durduk. Türkiye İşçi Partisi şu parlamento çatısı altında her tür tezkere karşısında esas olarak bu nedenle net ve kararlı bir duruş sergiledi. Çünkü biz halkların birbiriyle bir alıp veremediğini olamayacağını biliyoruz. Savaşı patronların isteyeceğini, silah tüccarlarının, emperyalist emeli olanların, sömürgecilerin, ırkçıların, faşistlerin savaştan yana taraf olduğunu biliyoruz. Savaşı Hitler'ler istedi. Bugün savaşı Trump'lar istiyor. Silah satmak için, inşaat ihaleleri kapmak için, <coughs> bütün dünyada insanların yaşamını hiçe sayan kim varsa işte savaş yanlıları onlardır. O yüzden bir yandan Trump'la dost olup bir yandan barış istenemez diyoruz. O yüzden bir yandan NATO üyeliğiyle övünüp diğer yandan barış istenemez diyoruz. Örneğin doğrudan iktidara söylüyorum. Filistin'in üstüne bomba yağdıran, sonra utanmazca Gazze'nin çocuklarını parayla satın alabileceğini düşünen utanmazlar sizin dostunuz ve müttefikinizse, Almanya'da ırkçı partiyi destekleyen Musk Türkiye'de sizi savunuyorsa barış gömleği size birkaç kereden büyük gelir. O yüzden önce dünyada barış istiyor muyuz? Burada anlaşmamız lazım. Biz barış istiyoruz ama Zoka'yı da yutmayız. Gelelim Türkiye'ye. Tarihe bakalım. <coughs> Amerikan beslemesi faşistler bu toprakları zehirlemiştir. Bu bir tespittir. Kürtçe diye bir dil yok. Kürtler daha Kürdüdür. Bütün milletler bizim düşmanımızdır diye diye on yıllarca bu toprakları, bu vatanın evlatlarını zehirlediler. Türk'ü Kürt'e, Kürd'ü Türk'e düşman ettiler. Yüzlerce yıldır birlikte yaşayan Türk ve Kürt halklarının arasına kan girmesine kim neden olduysa, sıvasız evlere kim ateş düşürdüyse, kim yoksulların, emekçi çocuklarının canını aldıysa suçludur. Türk'ü Kürt'e, Sünni'yi Alevi'ye düşman edip emekçileri bölmeye, birbirlerine düşürmeye çalışan bir siyasi anlayışla karşı karşıyayız. İntikam peşinde değiliz ama balık hafızalı da değiliz. Biz unutsak tarih unutmaz. Biz intikam peşinde değiliz. Halkların barışmasını istiyoruz. Ülkemizde, bölgemizde ve dünyada barış istiyoruz. Yıllarca Kürtler ağlarken Türkler gülmez. Türkiye'nin doğusu dertliyken batısı sevinemez dedik.
TİP Türkiye tarihinde ilk defa Doğu sorunu dediği için, Kürt sorunu dediği için hedef tahtasına kondu ama bir adım geri atmadık, yine atmayacağız. Çünkü bu topraklarda bir eşitsizlik var. Çünkü bu topraklarda egemen olan sermaye düzeni eşitsizlik üretiyor, eşit yurttaşlık istemiyor. Bugün bile Kürdün seçtiğini tanımıyor, Kürdün partisini kapatıyor, Kürdün dilini öğrenmesini istemiyor, Kürdün diline bilinmeyen bir dil diyor. Değerli yurttaşlar, dikkatinizi çekiyorum. Bunlar mahkemelerde ana dilinde savunma yapmak isteyen insanlar karşısında Kürdün dilini bilmediklerini söylüyorlar. Ama iş seçimde oy almaya geldiğinde seçim meydanlarında Kürtçe konuşmaktan imtina etmiyorlar. İşte bu ikiyüzlülüktür ve onların dili ikiyüzlülüktür. Bugün ülkemizde sadece barış istediği için yüzlerce akademisyen KHK'larla işlerinden ekmeklerinden oldu. Hala hakları verilmiyor. Yurt dışına göç etmek zorunda kalanlar oldu. Üzülerek ifade ediyorum, intihar edenler oldu. Belediyelere kayyumlar atandı. Seçilmişler tutsak edildi. Bunları intikam için söylemiyoruz. Gerçek bir barış bu ülkeye egemen olsun diye hatırlatma ihtiyacı hissediyoruz. Halkların düşmanlığına dönük uygulanan bütün politikalarla halkları düşmanlığa iten ne varsa bunların tümünün ortadan kaldırılması için mücadele ediyoruz. Ortadan kaldırılmasını talep ediyoruz. Ortadan kaldırılması için mücadele etmeye devam edeceğiz. En başta özgürlüklerden ve demokrasiden bahsedeceğiz. Barışa bir güvence arıyorsak bundan daha iyi bir güvence olabilir mi? Biz barış istiyoruz. Barışa güvence arıyoruz. Barışın başlamasını ama mutlaka sürmesini istiyoruz. O yüzden barıştan yana milyonlarca yurttaşımız gibi haklı soruyu biz de soruyoruz. Peki rejim ne istiyor? Rejim neye güvence arıyor? Cumhurbaşkanı adayı bile olamayacak Recep Tayyip Erdoğan'ın görev süresinin uzamasını mı istiyorlar? Anayasanın bunun için değişmesini mi istiyorlar? Diyarbakır'da, İstanbul'da yoksul mahallelerin her birisinde görüyoruz. Halklar barış istiyor. Çünkü savaşlar saraylarda yaşayanların zenginleşmesine, gecekondularda yaşayanların evlatlarını kaybetmesine neden oluyor. Bizim evlerimize ateş düşüyor. Biz bu yüzden barış istiyoruz. Fakat iktidara da soruyoruz. Bu kayyum rejiminin şekil değiştirip sürmesiyle mi mutlu olacaksınız? DEM Partili belediyelere atanan kayyumlar, daha bir hafta önce HDK tutuklamaları, her gün yeni bir CHP'li belediye başkanına, her hafta yeniden Ekrem İmamoğlu'na dönük soruşturmalar, neyin peşindesiniz?
Biz barışta şeffaflıkla, demokratik adımlarla, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin devreye girmesiyle, barışın ancak sendikaların, kitle örgütlerinin özneleşmesiyle, ez cümle halkın sözünü özgürce ve daha güçlü söylemesiyle ulaşabileceğimize inanıyoruz. Şantajla. O yüzden Kürt gülmüyorsa Türk de gülmesin, birlikte direnelim dediğimiz gibi, yıllarca doğuda derdimiz varsa batıda da dertliyiz dediğimiz gibi bugün de aynı şeyi söylüyoruz. Barış için bağımsız bir ülke gerekir. Barış için demokrasi gerekir. Bunun için hep birlikte mücadele etmemiz gerekir. CHP'nin belediyelerine, muhalefete sopa gösteriliyor. O zaman önce hep beraber o sopayı indireceğiz. Çünkü bu siyaset, bugün egemen olan siyaset, milliyetçiliği kışkırtmaktan, milliyetçiliği yedekleyip kendine işlevli bir muhalefet yaratmaktan başka hiçbir işe yaramıyor. İktidar, altını çizerek söylüyorum, hala ve her gün bu ülkenin topraklarına yeni zehirler atmaktan vazgeçmiyor. Barış diyecek ama bir yandan muhalefetin özenle seçilmiş kesimlerine soba gösterecek. Aklı sıra halkı yine bölecek, yine parçalayacak ve bunun sonucunda yine yönetecek. Barış, Tayyip Erdoğan'ın başkanlık şantajından, Tayyip Erdoğan'ların bu ülkeye gösterdiği sopadan çok daha büyüktür. O yüzden inatla barışı savunacağız. İktidarın halkın özlemini, hayalini kendi çıkarları için kullanmasına da izin vermeyeceğiz. Buradan sesimin ulaştığı tüm yurttaşlarımıza sesleniyorum. Memleketini seven, halkını seven herkese bir çağrı olarak algılanmasını dilerim. Birincisi, barıştan asla vazgeçmeyeceğiz. Halklar arasında, emekçiler, işçiler arasında hiçbir düşmanlık yoktur. Barışa en çok bizim ihtiyacımız ve ancak bizim mücadelemizle kazanılabilecek bir barış sürecimiz var. Her kim ki bugün savaş çığırtkanlığı yapıyorsa, savaş çığlıkları atıyorsa bilin ki o bu ülkeye, bu ülke halkına düşmandır. Ve sevgili yurttaşlar, ikincisi, barış için, demokrasi için, özgürlükler için birlikte direnmekten asla vazgeçmeyelim. Barıştan asla vazgeçmeyelim. Barış için, demokrasi için, özgürlükler için hep birlikte mücadele etmekten asla vazgeçmeyelim. Dün hem Balyoz Ergenekon hem KCK soruşturmalarını aynı anda açıp iki tarafı birbirine düşürmeye çalışan zihniyet bugün de barış deyip muhalefete topyekün saldırıyor.
Ve illa sonsuza dek iktidarda kalmak istiyor. O yüzden barış istemekten, barış isterken bu rejimle hesaplaşmaktan, onun saldırısına uğrayanlarla yan yana olmaktan başka hiçbir yolumuz yoktur. Ve bundan hiçbir şartta, hiçbir koşulda vazgeçmeyeceğiz. Biz inanıyoruz. Barış için Türk ve Kürt emekçilerine, aydınlık yüzlü gençlerimize, direnişçi kadınlarımıza, bu ülkenin tüm halklarına güveniyoruz. İşte tam da bu yüzden barışı gerçekten istediğimiz için, onu gerçekten büyük bir özlemle aradığımız için ve çok büyük bir önem atfettiğimiz için barış çabalarını desteklerken uyarılarımızı ve eleştirilerimizi paylaşmayı da bir görev, bir sorumluluk olarak buluyoruz, görüyoruz. Barış halayları için özgürlük türküleri söylemeye, tüm savaş yanlarına karşı barışı dar siyasi emelleri için kullanmaya çalışanlara karşı hep birlikte mücadele edeceğiz ve barışı mutlaka kazanacağız. Değerli arkadaşlar, burada özellikle toplumsal barışın inşasının kapı arkası diplomasisiyle mümkün olamayacağını da söylemek istiyorum. Kapalı kapılar ardında yapılan görüşmelerin, hoş sohbetlerin barış için belki başlangıç anlamında bir faydası olabilir. Ancak bunun yeterli olmayacağını söylemek bizim bir başka görevimiz, bir başka sorumluluğumuz. Çünkü barışı kabaca silahların susması olarak tarif ediyorsak silahlardan ne anladığımızı da konuşmamız lazım. Evet, silah toptur, tüfektir, tanktır, tabancadır, tüfektir. Ama bugün görüyoruz, yargı da iktidar tarafından bir silah olarak kullanılmaktadır. Her gün akla mantığa uymayan uyduruk deliller ve hayal ürünü iddianamelerle bir muhalifin gözaltına alındığı, her gün muhalif bir belediye başkanının, bir gazetecinin tutuklandığı, belediyelere kayyumların atandığı, İstanbul Barosu'nu kayyum atamaya çalışıldığı bir ülke gerçekliğinde sormamız gerekiyor. Barış için yargı silahı da susacak mı? Akın Gürlek o elindeki altı patları bir kenara bırakacak mı? Haksız yere esir tutulan siyasetçiler, gazeteciler, muhalifler serbest bırakılacak mı? Sansür ortadan kalkacak mı? Bunların gerçekleşmediği bir iklimde kalıcı barıştan söz edemeyiz. Bunlar gerçekten barış isteyenler için turnusol kağıtlarıdır. Ve özellikle altını çiziyoruz. Bu süreç kamuoyuna karşı şeffaf, halkın ve toplumsal muhalefetin katkılarına açık, Türkiye Büyük Millet Meclisi zemininde sürdürülecek ve baştan sona hukuki güvence altına alınacak bir süreç olmak zorundadır. İşte bugün İmralı Heyeti üyesi olan Sayın Sırrı Süreyya Önder 2018 yılında hapse bir önceki çözüm sürecinde devletin onayı ve bilgisi doğrultusunda hazırlanmış bir mektubu okuduğu için girdi.
Biz tam da bu yüzden bunları açık yüreklilikle ifade etmek istiyoruz. Aynı yoldan giderek farklı sonuçlara ulaşmanın mümkün olmadığını ifade etmemiz gerekiyor. Biz bu süreci bir öncekilerden farklı kılacak somut adımların derhal vakit kaybetmeksizin atılması gerektiğini söylüyoruz. Değerli arkadaşlar, bütün bu söylediklerim asla ama asla bu sürece taş koymak, baltalamak, şerh düşmek olarak görülmemelidir. Tam tersine bu süreci bozmak isteyenler olduğunu görüyoruz. Sabote etmek isteyenler olduğunu görüyoruz ve bu süreci bozmak, sabote etmek isteyenlerin elindeki silahları da almak istiyoruz. Bu süreçten ülkenin emekçilerinin ve ezilenlerinin en azami faydayı elde etmesi için saray rejiminin emellerinin karşısına yüksek duvarlar örmemiz gerektiğini, yüksek setler çekmemiz gerektiğini söylüyoruz. Bu yüzden karşı karşıya olduğumuz tablonun tüm olasılıklarını çıplak biçimde görmek doğru bir tutum alabilmenin ilk şartıdır. Biz de görebildiğimiz gerçekliği açık biçimde paylaşıp bu sürece ilişkin sorumluluğumuzu yerine getirmeye çalışıyoruz. Süreç şeffaf değil dedim. Diğer taraftan milyonlarca emekçi açık bir biçimde hayatta kalma mücadelesi veriyor ve bütün gününü, 24 saatini evine götüreceği ekmeği, ödeyeceği faturayı düşünerek yaşamak zorunda. TÜİK enflasyon verilerini açıkladı. Yine OECD'de birincisiyiz. Dünya genelinde en yüksek enflasyona sahip ülkelerden birisi olma vasfımızı koruyoruz. Ama bunun karşısında Mehmet Şimşek'in kemer sıkma programı, emekçinin lokmasına göz dikme anlayışı ve zenginin heybesine dokunmayan, zenginin heybesini dolduran reçetesi sürdürülmeye devam ediyor. Neyin karşılığında değerli arkadaşlar? İSİG, İşçi Sağlığı İş Güvenliği Meclisi Şubat ayı raporunu yayınladı. En az 121 işçi kardeşimiz bu ekonomik program sürdürülsün, zenginler daha zengin olsun diye hayatını kaybetti. Bu rapor bize Türkiye'de işçi olmanın her gün ölümle burun buruna çalışmak olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Buna karşı işçi arkadaşlarımızın örgütlenme girişimleri, örgütlenme çabaları her tür yol denenerek engellenmeye devam ediyor. Geçtiğimiz hafta İzmir'de, İzmir'in değişik iş yerlerinde direnen işçi kardeşlerimizle beraberdik. Onlardan bir tanesi Digel Tekstil çalışan arkadaşlarımız. Tekstil Sendikası'na üye olma kararı verdiler ve patron işçilerin anayasal hakkını kullanmasının önüne her yoldan geçmeye çalışıyor. Buradan Digel Tekstil işçisi arkadaşlarımızla dayanışma içerisinde olduğumuzu ifade etmem lazım. Diğer taraftan dünyanın en önemli markalarından bir tanesi KFC, Pizza Hut. Türkiye'de arkadaşlar 7.000 işçi bir günde işsiz kaldı.
henüz hiçbir haklarını alamayan KFC ve Pizza Hut işçilerinin, iş gıda işçilerinin yanında olduğumuzu da ifade etmek istiyorum. Her tür hak mücadelelerinde onlarla beraber olacağız, omuz omuza olacağız. Sözlerimi bitirirken kadınların 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü bir kez daha kutlamak istiyorum. Türkiye'de dirençli, bu iktidara karşı kararlı mücadelesiyle hepimize umut veren kadınların bu 8 Mart'ta da, sadece 8 Mart'ta değil, 8 Mart haftasında ve elbette özel olarak 8 Mart gününde alanlarda özlemlerini, taleplerini haykıracaklarını, hak mücadelesini büyüteceklerini biliyoruz. Ben de bu vesileyle tüm kadınları bir kez daha saygıyla, sevgiyle selamlarken Türkiye İşçi Partili kadınların 8 Mart çağrısında iletmek istiyorum. 8 Mart'ta alanlarda hepimize, ülkemizin geleceğine umut vereceklerinden hiçbir şüphemiz yok. Tüm basın emekçisi arkadaşlara sabırları için teşekkür ediyorum.